Kaza D altı yüz elli beş Karayolu Beyciler mevkiinde meydana geldi. Zonguldak istikametinden Düzce istikametine seyir halinde olan Hakan N idaresindeki otuz dört S N çift sıfır seksen bir plakalı otomobil aynı istikamette seyir halinde olan Ahmet O idaresindeki seksen bir A B Z dört yüz elli dört plakalı otomobil ile çarpıştı. Çarpışma sonrasında otomobillerden biri refüjde bulunan ağaca asılı kalırken diğer otomobilin motoru ise karşı şeride uçtu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçları içinde sıkışan sürücüler itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle bulundukları yerden çıkartılmasının ardından yüz on iki acil ambulans ekiplerince Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Kazada ağaca asılı kalan otomobil ile yola uçan motor çekici vasıtası ile bulunduğu yerden kaldırıldı. Araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak polis ekipleri inceleme başlattı.
Allah'ın izniyle korkacak bir şey yok da yine haber ederiz.